Hepinize merhaba. Bugün yine çok farklı bir oyun diyemeyeceğim, herhangi bir şeyle kategorize edemeyeceğim bir test diyebilirsiniz, bir soru cevap diyebilirsiniz, bir ikilemde kalınmış sorular silsilesi diyebilirsiniz, nezaket kumkuması diyebilirsiniz. Abarttım. Bugün ne oynuyoruz? Will you press the button dot soru işareti dot com. Yani ne diyor? Tuşa basar mıydın? Sana soruyorum ha. Hayırsız nokta com. Şimdi nedir bu? Şudur. Başta diyor ki bize diyor bir şey veriyor. Beğen, beğeneceğimiz bir şey veriyor. Yine açık ellerimle birlikte ben beğeneceğimiz bir şey veriyor. Diyor ki şunu şunu yapacaksın, şu şöyle olacak. Fakat, fakatı da var. Fakatsız olmaz işte. Bu resmen şey gibi. Hep yaşamışsınızdır. Gidersiniz bir kızdan çok hoşlandınız diyelim. Bu arada şuradaki ışık hüzmesini çözemedim ben. Bu yoktu bizim evde. Evin içi mi çok tozlandı nedir? Genelde çünkü bunlar tozdan olur. Ya benim ışığımın yeri kaydı, bir şey oldu. O yüzden bunu çözemedim ben. İki gündür burada. Her neyse. Bir kızdan çok hoşlandınız. Gittiniz baş başa kaldınız ya da çocuktan. Bu çok klasiktir ya. Filmlere konu olmuş. Dizilere özellikle. İşte anlatırsınız anlatırsınız. Ben seni şöyle seviyorum. Ben seni böyle seviyorum. Seviyorum değil, seviyorum. Hiçbirimizi kediler büyütmedi. Hepimiz okullarda okuduk, büyüdük. O yüzden seviyorum. Dersiniz ben senden şöyle hoşlandım, ben seni böyle seviyorum. Kız gelir böyle. Mesela diyelim ben. Ya der ki ya Eren ben de seni seviyorum. Böyle yüzünüzde şey sadece şuranızın güleceği şekilde şöyle bir inceden yapamıyorum şu an çünkü benim bu lanet dudağım hala uyuşuk. Bir gülümseme olurken kız hemen amayı ekler. Amayı ekledi mi? İşte orada her şey bitti. Orada her şey gitti. Ben seni seviyorum ama işte senin için her zaman seni bir dost olarak gördüm. Seni yakın bir arkadaş olarak gördüm. Seni seviyorum ama işte bir üst sınıftan bilmem kimden hoşlanıyorum falan filan gibi laflar duyarsınız. Bu oyunda aslında en iyi açıklamayı getirmiş olabilirim. Öyle bir şey oyun değil aslında. Eğer kabul ediyorsanız düğmeye basıyoruz. Kabul etmiyorsanız I will not'a basıyoruz. Ben size açıklayacağım. İlk soru çok güzel bir soru geldi. Hemen çeviriyorum. Life, your life, you, your, your life değil, your life turns into a role playing game. Diyor ki hayatınız bir rol yapma oyununa döndü. Bütün elementlerle birlikte bulduğunuz, yani bu zamana kadar bildiğiniz oyunlardan örnek işte level atlamalar, silah bulmalar, ne bileyim bilmem neler, onlar bunlar ve siz diyor ki main karaktersiniz, ana karaktersiniz diyor. But, fakat, fakatına geldik mi? The world has been turned into, dünya post apokaliptik, yani yok olduktan sonraki hali, yani Mad Max'teki gibi bir distopyaya döndü diyor. Hayatta kalmak çok zor ve İşte yaşam şartları çok zordur diyor. E ben tabii ki neye basıyorum? Kabul ediyorum yani. Benim her zaman istediğim şeydir bu. Zombiler bassın, yok efendim nükleer patlasın. Tövbe yarabbim patlasın, ben kalanlardan biri olayım da hayatta kalalım da. Ama tabii işte bu istekler doğrultusunda hep istiyoruz, hep istiyoruz da. Şöyle bir şey var. Hadi bu zombiler Walking Dead zombisi olsa tamam kaç kurtul da. Gittim sen şimdi çıktın, neydi o yirmi sekiz gün sonra zombisi olsa. Ben zaten bütün gün burada oturan adamım. Ben hayatımda en son koşumu ne zaman yaptım hatırlamıyorum. iki metre yürüdüm mü nefes nefese kalanda ben nasıl kaçacağım o zombiden? Ben kötü adam buldum nasıl döveceğim? Ben hayatımda dövüşmemişim. Benim eğitimim yok. Tamam, zombiler için bir sürü silahım, bir sürü bilmem neyim olabilir ama nereye kadar, bir yere kadar. Bakalım, ben evet diyorum ve bastıktan sonra kimler? yüzde elli beş. Bu soruları cevaplayan yüzde elli beş kişi benimle aynı fikirdeymiş. yüzde kırk beşi ise kabul etmemiş. Ben bunu good diyorum ve bir sonrakimize, sonraki sorumuza geçiyoruz. Kendin için hayal edebildiğin herhangi bir süper gücü kullanabileceksin. İstediğin zaman açıp kata-, kapatabileceğin ve istediğin yerde istediğin zaman olan bir süper güç. Ben ne isterdim? Merak ediyorum. Ya ben şeyi çok istiyorum. Ace olsun, işte ateş adam olsun. Ace dediğim de One Piece'ten Ace. Ben böyle ateşe dönüşeyim, vücudumdan ateşler çıksın bilmem neler. Ama tamamıyla komple dönüşebileceğim ha. Hemen böyle elimden ateş çıkarayım, ateş topu atayım böyle. Aman basket atar gibi ateş topu atayım değil. Ben böyle komple ateşlere dönüşebileceğim, solar patlamalar yapabileceğim falan filan. Bir gücü çok istemişimdir. Fakat, fakat the moment you use them for something other than pure good of mankind. Aha, insanlığın i-, insanlığın böyle pure, saf iyiliğinden başka bir şey için kullandığın anda, yani diyor ki güç, para, ün ve seks için kullanırsanız diyor, yani kızları tavlamak için. Bebeğim ne haber, çok ateşlisin deyip böyle yaptım mı hop benden ateşler çıkacak falan. Pıs. Ondan sonra Fantastic dörtte şey vardı. Duştan çıkıyordu kızın karşısında. Pıs diye buharlar çıkarak kendini kurutuyordu ateş adam. O vardı. Olduğu gibi kaybedeceksin dedi. De ben güvenemem ki. Hani para için kullanmam, ün için kullanmam da sonuncusuna söz veremem. Sonuncusuna söz veremem, elimde değil ama yine de düğmeye basıyorum. Kimler kimler? yüzde yetmişi işte yüzde yetmişi kabul etmiş. Neden? Çünkü hepimiz insanın iyiliğini düşünen, hepimiz süper kahraman olduğumuzda iyi süper kahraman olan tipler olduğumuz için yüzde yetmişi, bu kalan yüzde otuz görün ki bunların hepsi pis, bunların hepsi lanet, bunların hepsi kaşar insanlar. Good. Bir sonraki soruya geçiyorum. You get the change your every... Aha! Aa, bu da süper güç. İstediğin zaman tipini değiştirebileceksin diyor. Görünüşünü değiştirebileceksin diyor. Bu da şeyde vardı. Örümcek Adam'ın eski çizgi filminde. Gerçi tam olarak tipini değiştirmiyordunuz ondan mı? Siyah vardı ya. Venom, Venom, Venom kıyafeti vardı ya. Onunla istediği dış görünüşe sahip olabiliyordu falanlar filanlar. Fakat Ne? Bir daha asla favori yemeğini yemeyeceksin. Olmaz. Bir dakika, favori yemeğim ne ki şu an? Şu an şimdi tip değiştirmekle favori yemeğim arasında kaldım. Şimdi tip değiştirip favori yemek, tip değiştirip favori yemek. Yemeği vereyim canım, ben bunu da kabul ediyorum. Ben her şeyi kabul ediyorum. Favori yemeğim. Koy favori yemeğimi. Ben istediğim zaman pırt. Baksana birden şey olmuşum, herhangi başka bir, ne bileyim Brad Pitt. Bir... Ben bunu kamera karşısında bile kullanırım. Vlog vlog çekerken. Derim bakın şimdi Brad Pitt bizi diyor, beni ziyarete gel derim. Siz orada tam benimle dalga geçerken pırt Brad Pitt olur. Bir gelirim böyle, aa vallahi kalırsınız. Hem de Türkçe konuşarak. Ne bileyim aklıma Brad Pitt geldi ilk. Veya Taylor Swift olurum. Şurada size konser veririm. Ne? Buna kaç kişi katılmış? Buna da yüzde yetmiş katılmış. Ben buna da güzel diyorum. Gayet güzel. Aradaki çelişki çok, yani arada kalan bir şey değil aslında. Hani süper güçle sev, en sevdiğim yemek. Ben şimdi en sevdiğim yemek deyince o bile aklıma gelmediği için tabii ki gücü seçiyorum. You, her gün hayatınızın geri kalan hayatınızın geri kalan zamanında her gün bin dolar alacaksınız diyor günlük. <laughs> Hayallerim gerçek olur. Fakat you can only use the internet. <laughs> Sadece haftada bir gün internet kullanabileceksiniz. Olur, bana çok rahat uyar. Ben kabul ederim, bunu da kabul ederim. Bas. Ne dedim? Kimler yüzde elli dokuzu katılmış, yüzde kırk bir hayatsız dediğimiz kesim sivilceli bizim ergenler şey yapmamış, kabul etmemişler. Ben kabul ederim. Günde bin dolara, ben zaten günlük bin dolar şeyim olsa, gelirim olsa inanın bana zerre evde durmam. Buradan nereye? Tahiti'ye giderim, Hawaii'ye giderim, Maldivlere giderim, kuş şey neydi, Civciv adı, Kanarya Adalarına giderim. Sabahlara kadar sörf, köpek balıklarıyla yüzmeler, ne bileyim yunuslarla dalıp çıkmalar, yamaç paraşütleri falanlar filanlar. Buna da güzel diyorum, beni güldürdüğü için. <laughs> Çünkü internet karşılığında şunu kabul etmeyecek insan varsa çok üzgünüm, hayatınızda cidden e, yani düzeltmeniz gereken şeyler var. Aha bak bak bu çok güzel başladı. You can parkour. Parkur dedi Dying Light'ta falan filan izlemişsinizdir bunu bol bol videolar. Ben ne zaman, bu arada bende kulaklık niye takılı? Ben şu an fark ettim ha. You can parkour. Parkur dedi çatılardan matılardan, bunun bir sürü videosunu izlemişsinizdir. Ya ben oldum olası ne zaman bu parkur ne zaman çıktı? Hatta bunun küçüklükte bir film vardı. Neydi? Beş tane arkadaş şey tanıdıkları hasta diye ona para bulmak için kullanıyorlardı bunu, hırsızlık falan yapıyorlar. Şu an filmin adını unuttuğum için Yosemite Sam neydi? Şey gençliği değil de ne olduğunu hatırlayamadım. Çok güzel bir filmdi. Kendime utandım. Ne zaman olsa televizyonda izlerim. Bayağı da eski bir film. Fakat everybody <laughs> you can parkour, parkur yapabilirsiniz. Fakat ne zaman koşarsanız herkes size tuğla atacak diyor. Yok, ben bunu kabul etmiyorum. İstemiyorum. Gerek yok. O kadar. Düşünsene Allah'ım yarabbim. Koşuyorsunuz, devamlı birileri size tuğla atıyor. Bunu kabul etmiyorum ya. Ve yüzde elli sekiz de benimle aynı fikirdeymiş. Buna da güzel diyorum güldürdüğü için. Şimdi you have the power to make anyone and anyone you desire. Aa, arzuladığınız Herhangi ya da her kişiyi yatağa atabilirsiniz diyor. Ya o gücünüz var diyor. Süper güç, yine süper güç, böyle süper güce can kurban. Fakat kimle kimi yatağa atarsanız atın <laughs> depremden sonra sizden nefret edecek dedi. Ya yok, ben böyle bir adam değilim ya. Ben ı-ı, ben buna gelemem. Kabul etmiyorum. yüzde altmış biri de benimle birlikte bak işte. Bu yüzde altmış bir aşk dolu adamların, insanların, kadınların, insanımın, benim canımın olduğu yer. Bu yüzde altmış bir, bu kalan yüzde otuz dokuzsa kendini Dan Bilzerian mıdır nedir sanan Playboy kısmısı. Buna da güzel diyorum. Hoşuma gitti. Neymiş? You have company at all times. Her zaman kendinizden eminsiniz diyor. O rahatlık var sizde diyor. Yani özgüveniniz tam diyor her zaman. Fakat ama diğer insanların bu sayede insan, diğer insanlar çok gıcık ediyorsunuz. Hani özgüveniniz tam, kendinizden çok eminsiniz fakat bütün insanlar size bu yüzden çok gıcık oluyor. Ve siz bunu fark etmiyorsunuz dedi. İstemiyorum ya, ben ben insanlar ben gıcık olmasın, bana insanlar beni sevsin. Ve bunu da yüzde elli sekiz kabul etmiş. yüzde kırk iki kabul etmemiş. Yine pis bir yüzde kırk iki ile baş başayız. Buna da güzel diyorum, beğendim. Eren bunu beğendi. Aha, yüz elli milyon euro ile açtık. Bir dakika, şimdi çok büyük şey geliyor. Tercih ettiğiniz herhangi bir şey lotodan yüz elli milyon ve anında kazanacaksınız. yüz elli milyon pound. yüz elli milyon pound. Hemen giriyorum. yüz elli milyon pound. Ne kadar ediyormuş bakalım. Bunu şey yapmadı. Normalde dolar euro yazdığınızda hemen çevirir bunu da. Euro diyelim biz ona. Onun zaten fiyatlar birazcık birbirine yakın. Yani dört yüz altmış trilyon dört yüz doksan dokuz milyar dokuz yüz elli yedi milyon paranız var. Siz bu parayı ömrü billah bitiremezsiniz. İstediğinizi yapın. Lamborghini garajlar dizin, yine bitiremezsiniz. Üstüne üç jenerasyon full garaja Lamborghini çeken üç jenerasyon bakarsınız. Fakat fakatını şimdi okuyorum. You have to spend... Haydi. Aa. Yarısını, kalan yarısını, pardon, kazancınızın yarısını yani yetmiş beş milyon pound'u kendinizi süper suçlu yapmak için harcamalısınız. Ve kalan hayatınızda devamlı avlanacaksınız. Yani peşinizde polistir, kelle avcılarıdır, bilmem nelerdir dolaşacak dedi. Ya şimdi bak, bir anda zenginsin. Tamam eyvallah ama rahat değilsin. Ama şöyle bir güzelliği var diğer tarafında, heyecan. Devamlı rahat uyuyamıyorsun falan filan. Leo, Leon gibi yanında devamlı bıçak, sniperlar, bilmem neler, yatağın altında altı patlarlar. Of evet evet ben bunu kabul ediyorum. Para, heyecan, genç şey, hızlı yaşa genç öl. yüzde kırk mı kabul etmiş bunu? Şu kalan yüzde altmış var ya, bunlar emekli. Vallahi bak bunlar emekli öğretmen. Bunlara siz güvenmeyin. Heyecan benim seçtiğimde. Buna da güzel diyorum. Bunu da çok beğendim. <clears throat> Bak güzel şeyle başladık. Ben önce fokusumu ilk tarafa veriyorum. Battı okumuyorum ki. Başta yorumu yapayım, heyecanlanayım. Diğer tarafta bakalım bizi neler bekliyor. You discover aliens are real. Diyor ki uzaylıların gerçek olduğunu, ki zaten gerçekler, ortaya çıkardın diyor. Buldun diyor. Buluşunu yaptın diyor. Fakat if you tell anyone, aha! Eğer kimseye söylersen, yaşayan herhangi birine söylersen alien apocalypse. Uzaylılar gelip dünya yok edecek. Daha ilk sorudan biz ne konuştuk? Tabii ki kabul ediyorum. Bunda yüzde kırk yedi kabul et. Aa, bu kalan yüzde elli üç size, yani ciddi söyleyeyim, samimi söyleyeyim, X COM oynamamışlar. Oynasalar neler yaşayacağız, ne güzel dakikalar geçireceğiz, haberleri olmayacak. Başlıyoruz yine uzay spaceship dedi. Bakalım ne yapacağız. You get a spaceship and the op- Yanayım da tüprük birikmesin. And the opportunity to explore space until you die. Bir uzay gemisi alıyorsunuz. Büyük ihtimal büyük bir uzay gemisi Falcon. Neydi? Ne Falcon'du? Millennium Falcon. Alıp ölene kadar uzayı explore, gezme, keşfetme şansını yakalayacaksınız diyor. Ben şimdi Millennium Falcon'u alırım. Ben on sekiz kedimi, iki köpeğimi de doldururum içine. Yanıma sevdiklerim birkaç kişiyi de alırım. Böyle muhabbeti güzel. Tabii kız erkek eşit. Hepsini alırım. Sonra birlikte çıkarız ama kafayı yiyebiliriz. Bilmiyorum. Fakat şimdi fakatını okuyorum. You will... Aa, kalan hayatında bir daha ne bir insan ne de uzaylıyla tanışabilecek. Yok yok yok. Ben orada kafaları yerim. Kafaları yer, ben sıyırır giderim. Ve bunu işte gör... Ne? Vallahi bak bu yüzde yetmiş sekiz. Bütün gün nine gag dokuz gag okuyan hayatsızlar değilse ben neyim? Bunlar kendilerini Bounty Hunter sanan, kendilerini Boba Fett sanan, uzaya gitme hayalleri kuran Star Wars fanboyları olmaz. Öyle bir şey olmaz. Buradan söylemesi kolay. Ben bunu yapmam. Hiç kimse yapamaz. Size çok ciddi söylüyorum. Aileyi toplayın, mahalleyi toplayın. Lise arkadaşlarınızı, üniversite arkadaşlarınızı toplayın. Uzaya gidin, kafayı yersiniz. Buna da gü- güzel diyorum. Bunu da beğendim. Son. Sonuncuyu yapıyorum artık. Bakalım neymiş. Hemen başlıyorum okumaya. You become the most skilled artist known to mankind. İnsanlığın bildiği en yetenekli artist olacaksınız diyor. Yani bir Bob Ross, bir Beethoven, bir başka aklıma gelmiyor cahilliğimden dolayı. Bunlardan ol- ama siz en bilenisiniz. Herkes sizi biliyor. Ben bile biliyorum o derece. Fakat şimdi fakatına geçiyoruz. Allah'ım piyanolar. Böyle geliyor fırçayı atıyorsun, boya oluyor, milyon dolarlara satılıyor. Geliyorsun piyanoya üstünde oturuyorsun, çıkan notalardan senin adına şarkılar, besteler yazıyorlar. O derece yeteneklisiniz. Fakat your art is unable to be film. Sanatınız filme çekilecek ya da fotoğrafa çekilecek gibi olmayacak diyor. Şimdi bunları tam Türkçe çeviremiyorum. Anlıyorum ama tam Türkçe çevir. Derdimi anlatacak kadar işte. Hani sanatınız ne filme çekilebilir ne de fotoğraflanabilir. Ne?
<laughs> Ve buna rağmen işte ünlü olamayacaksınız diyor. Aslında olur, benim derdim hani şey değil. Ünlü olayım, milyonlar beni tanısın değil ki. Benim tek istediğim şey, ben şeyde mesela çok alınıyorum. Ben oldum olası böyle bir müzik aleti çalayım istemişimdir. Hep de alırım, hiç de uğraşmam. Bana böyle yukarıdan ışık hüzmesi inecek. Ben öyle alacağım, bir sololar falan filan atacağım ya da piyano başına oturacağım. Milleti coşturacağım falan. Ben hep şeyi iste- eksikliğini hissetmişimdir. Böyle benim çok arkadaşım vardı. Müzisyendir, bilmem nedir, tiyatrocu tayfadan falan filan. Onlarla böyle ne bileyim Karaburun'a gittiğimizde onların orada atölyesi olurdu. Bir, biri tıngır mıngır oynardı bir şeylerle. Sonra arkadaşım benim, kendisi izliyorsa Kaan, bir şeyler çalmaya başlardı falan filan. Sonra oradan o katılırdı. Güzel sesli biri gelip şarkı söylerdi. Ben köşede. Bu şeydir. Oscar'a katılmışsınızdır. Üye, şey gösterilmişsinizdir. Abone diyeceğim, üye diyeceğim değil. Aday gösterilmişsinizdir Oscar'da. Böyle heyecanla kimin kazandığını beklerken çok sevmediğiniz, gıcık olduğunuz, hak etmediğini düşündüğünüz biri kazanır. O yüz ifadesi şey böyle. Çok sevindim. Hmm, ama içinizden neler, ana avrat neler geçiyor. Yapar. Ha, ben hep öyle, hep öyle. Hiç katılamadım böyle şeylere. O yüzden tabii ki ben düğmeye basıyorum. Ne demiş? yüzde elli iki bunu kabul etmiş. Kalan para meraklısı, kız meraklısı, erkek meraklısı, şu ün, şan, şöhret, bir şeyler meraklısı yüzde kırk sekiz kabul etmemiş. Bu kadar. Bu kadar. Ben sevdim. Ben beğendim. Güzeldi, çok güzeldi. Girmek istiyorsanız şu baştaki gördüğünüz Will You Press the Button'ı zaten Google'a yazdığınızda girip sitede cevaplayabilirsiniz. Bu kadar. Benden bugünlük bu kadar. Tam on sekiz dakika bık bık yaparak beyninizi şişirdim. Her seferinde söylediğimiz gibi artık ritüelimiz bizim. Umarım eğlenmiş, beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada yarın video ufaktan gelmeyebilir. Bunun sebebi ne, peşin peşin söyleyeyim. Ben pazar günü yani on beş Kasım ne yazık ki üzülerek belirtmek istiyordum. Başka zaman olsa yani üç gün beş gece, kırk gün kırk gece yıllarca kutlayabilirdim. Fakat ne yazık ki pazar günü otuz yaşıma basıyorum. Üzülerek belirtiyorum. Anlaşmamız böyle değildi. Anlaşmamız böyle değildi ama olmadı işte. Ben de demek ki otuzuma gelebiliyormuşum. Ben daha dün yirmi yaşındaydım. Bugün gittim. Göz açıp kapadım. otuz. Hayatınızın değerini bilin. Her gününüzü, her dakikanızı sanki o gün son gününüzmüş gibi yaşayın. Ve şunu unutmayın. Yarın uyandığınızda bugün özelliği ne derseniz, çok filmden alıntı olacak fakat bugün kalan hayatınızın ilk günü. Bunu unutmayın. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.